Are you hungry? Say yeah!
Really too much for me.
Ne? Ne? Niye? Hayır.
Cadı, ne oldu? Gıdıklayalım mı seni, gıdıklayalım mı?
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Sobe, desce, para, depois joga na minha cara e faz.
Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece buradan geçiyorum. Öyle yapma, çok çirkin oluyorsun. Yapma anneciğim.
Hey, nereye bakıyorsun sen? Hey, kedicik. Sen yoksa benim şu balığıma mı bakıyorsun?
Dur. Otra vez.
Ekin ne yapıyorsun? İyi misin kızım? Ne istiyorsun sen? Ne olsun istiyorsun? Anlamadım. Ver tamam işte. Ekin bak bu evi dağıtıyorsun. Kızıyorum sana. Tamam ver. Tamam ver ver. Allah Allah. Ah elimi acıttın. Tamam ver. Alıyorum. Alıyorum. Sana dedim ki bu benim. Bu benim. Vereceksin Ekin. Allah'ım kafayı yedi çocuk. Ver. Ver dedim. Ekin ben seninle mi uğraşacağım tüm gün? Hadi ver. Niye vermiyorsun Ekin? Anlat biraz. Aferin, çok güzel anlattın yavrum. Bravo. Hemen anladım ben niye vermedin zaten.
Video mu çekiyorsun, fotoğraf mı çekiyorsun? Mia sinirlenmeye başladı, ısıracak seni vallahi. <laughs> İkisi arasında kaldım. Hmm, sinirlendim.
Çabuk git lan. Git lan. Yürü git. Konuşma dedim sana. Konuşma. Çok konuşuyorsun sen. Çok konuşuyorsun. Geçin lan. Tamam. Tamam aşkım. Tamam tamam. Tamam tamam. Kavga etmeyeceğiz artık tamam. Sen kızıyor musun kavga edince? Konuşma lan, yürü git. Konuşma lan. Sus dedim sana lan. Sus. Sus. Tamam tamam kavga etmeyeceğiz.
Ne oldu? Yemek ye. Yemek ye oğlum. Tamam. Tamam. Aşkım niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Tamam. Hayır terk edilmedin. Hayır terk edilmedin oğlum. Tamam tamam sakin ol. Sakin ol.
Evet, böyle bir hastamız var. Hastamızın şikayeti. E, hasta sahibimizin kaynanası eve geldiği için çok kendini kötü hissediyor ve sesi kısılmış. Kaynanası geldikten sonra ortaya çıkan şeyler bunlar. Böyle bir şikayetle geldi. Şimdi aslında kaynanaların kötü bir şey olmadığını anlatacağız kendisine. Tedavi de bu yönde olacak. Teşekkürler efendim.
Uykular haram oldu, gençliğim bak falan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim gençler.
我来交给你了，我先去救小美。住口！生气的时候别说话。
Evet arkadaşlar, BİM'e gelen yeni ürünümüz sadece on dokuz doksana. Yapay zekaya sahiptir. Hoplaması zıplaması çoktur.
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimine, savcıyla ben uğraşacağım.
Gidiyorum buralardan.
Sen ne kadar efendisin sen. Sen ne kadar cici bir minnaksın ya. Akıllısın, efendisin, susun ayaklarını. Şimdi. Şimdi bana bak. Adettendir bana bak bana. Bana. Adettendir ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım. Hoppa. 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 Gözlerini. Hop ağzını böyle. Bak bana bak bana. Gel gel. Hoppa. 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 Kaldır burayı, burayı da güzel.
Dorime, ite mo atapare dorime, amono ameno latire, latire no dorime, ameno.